Evet arkadaşlar, günün hacimli hisselerinden EKGYO Emlak Gayrimenkul hissesini hemen kısaca bir teknik analiz göstergesini göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bütün ortalamaların üzerinde 8 günlük ortalaması iz süren şeklinde takip ediyor. Gün itibariyle biraz uzaklaşmış. Şu mavi daha önce görmüş olduğu zirveyi bugün itibariyle aşmış ama tabii 2 gün kapanış bekleyeceğiz. Aynı zamanda da şurada bir yükselen takoz gibi bir şey var. Görünüm var. Bir ikinci kez denemiş, zaten trendini bu şekilde oluşturmuş. Üçüncü kez fiyat aralığı aşağı yukarı 3.25'ler civarında geçiyor. Buralara kadar gelirse buradan sonra geri döner mi dönmez mi tabii ki bilemiyoruz. Ama teknik gösterge olarak burayı hedefleyebilir. Şu mavi gösterge fiyat olarak 3.06 kesin olarak geçilirse bu yukarıyı 3.25'leri yoklayabilir arkadaşlar. Aşağıya baktığımızda MACD indikatörü sıfırın üzerinde alım bölgesine trigger'i kırmış. RSI'da aşırı alım bölgesinin üzerinde 71 seviyesinde gün itibariyle. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.